Herkese selam. Geçen bölüm ne yapmıştık? Temizlik makinemizi elde etmiştik. Biz de bir temizlik makinesi olarak bir yerleri temizlemiştik. Şimdi de Groundbreaker'a gidip giremediğimiz bir yer vardı. Daha doğrusu girmeye çalışınca hemen
Destination reached. The Groundbreaker.
yakalandığımız bir yer vardı. Bize yasak olan bir yer vardı. Bir de oraya bir gideceğim. Bir de bir envanter kontrolü yapalım. Küçük bir. Bizim silah daha iyi gibi. Bunlar aynı zaten. Onlar da ağır. Tamam. Ağırlardan neymiş? Bu da ağırmış. Bu bizimkisi daha çok iyi. Zaten şey yok değil mi? Enerji bakayım. Bu var. Bizim karabina ya. Ya adı üzerinde yani. Bunlar ne böyle ya? Çok saçma sapan şeyler var elimizde. Bunların hepsini satacağız. Ben bunu mu alsam ya? Magnum gibi duruyor ya. Gel bak Felix, sana job veriyorum, elektrikli çubuk. Sen onunla vuracaksın bundan sonra. Başka da bir şey vermeme gerek yok yani. Parvati. Al sen de keskin nişancılı tüfeğini al. Uzakta uzakta pat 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 istiyorum sizden. Hiç uğraşmayacağız, tamam mı? Bir tane çekiç veriyorum sana. Viker. Bak senin olayın çok iyi de.
O 215 vuruyormuş ya. Ama yok, ben bunu istiyorum. Ah, sen saldırı tüfeğini al. Viker'a verelim bunu. Abi de bunu al. Şimdi sanmıyorum değiştireceğimi. Yok, değiştirmem bunları. Viker'da belki olabilir. Ha, bak düşük basınçlı bilmem ne varmış. Tamam Viker gel. Sana düşük basınçlı dümen aramid balistik verelim. Senin yüzünü iyice görmeyeyim ben. Dikkat de çekme. Aa, wow, bir dakika. Seni de mi alabiliyorsun? Yok ya, sen benim temizlik robotum olarak daha çok şeysin. Ben seni temizlik robotum olarak seviyorum.
Hey, that pad down there, with the lights off, there are people unloading.
Şimdi tekrardan girmeyi deneyeceğim. Olmayabilir bu arada. Bu arada bizim itibarımızda bir değişiklik oldu mu hiç? Ha, birazcık Pono'ya 3 katmışız.
Teyze Cleo ile etkileşimimiz varmış. Bunlar şeyiz. Nötrüz. Diğer iki taraflarda şey. Terra ile. Toprakla birazcık olayımız var. Ha, bak güzel. Burada hoş karşılanıyoruz artık.
Fudge, a soft, sour candy shell around a sweet purple berry flavored center. Such a chewy.
Shh. Huh?
Bu ne ya? Karantina bölgesi mi bu?
Keep hanging around and I'll begin to think you're here for me. What can I do for you? You have yourself a day then.
Şuraya bak. O zaman ben gidiyorum ya. Şimdi ben buraya buranın görevini yapayım. Tamam mı? Bir tane doktor bulmamı istiyorlardı.
Might be expect you out here again.
Gideyim o doktoru bulayım.
Canned surfish is already about them.
Buranın görevini yapayım. Hatta hem iniş pedimi... Dur bir dakika, oraya mı ışınlandım? Yok, orası değil. Şurası. Görünmeze ışınlan. Hiç yolla yürümeyle falan uğraşmayacağım. Bu asteroid var ya, o asteroide gideceğiz. Doktorla görüşeceğiz. Doktoru bulacağız. Amacımız o.
Destination reached. Scylla. Please avoid damaging yourself or others while you are out.
Emin ol. Emin ol onu yapacağız.
Max'le robotu baş başa bırakıyorum. Robot belki Max'e bir şeyler öğretir. Belki. Hani umudum o. Bu ne ya?
There's something. Nice one! That's the last of them!
Pardon. O ne? Oo.
Let's go!
O ne? Oha köpek. Yuh hayvan.
You got it, Captain!
Pardon bir dakika.
Ben bir yerde bir tane daha öldürdüm ama.
Out. You know, you didn't have to shoot me down if you wanted an autograph.
Shut up now and you might get out of this alive. Can we hurry this up? I want that ship gutted before the primals find us.
Fair warning, outlaw. I've got a daring escape plan. You...
I see you now!
Everyone all right?
Şimdi doktor geliyorum. Bir dakika. Aa, bende de var bundan.
Tremendous work, friend. Here I was readying a daring maneuver, and you've come and saved me the trouble.
Symptoms detected. Elevated heart rate, dilated pupils, increased sweat production. Subject appears to be terrified.
I'm not terrified, you bucket of bolts. That's victory sweat.
Tabii canım.
The one and only. Wait, who's asking? Wanda didn't send you, did she?
Vallahi bilmiyorum.
I wager she told you to say that, the sly old bird. I swear, land on Groundbreaker even a moment tardy, and that busybody's already been up your ass an hour. You tell her these automechs are coming, and sending a hired stooge to rescue me from certain peril only furthers my delay. No offense.
Magnificent. And do please give Wanda my chilliest regards.
Tamam. Bu işi hallettik mi? Bence hallettik. Şimdi dönelim şeye. Bir dakika, şunu açtığımı sanmıyorum derken yakınlaştığımda açtığımı gördüm. Oralarda da şey var ha, gemi var. Şu sıcak buharındaki dalgalanmayı iyi yapmışlar ya. Sevdim. Bu işin kırılması falan hoş. Ya belki böylelikle birazcık da oraya da ilişkimiz artarsa oraya girişimiz açılır. Yani ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Hani belki. Belki çok kötü anladık oyunu. İletişimsel düzeyde hiç böyle bir şey yok belki de ama işte biz istiyoruz.
The Groundbreaker has approved our request for docking, Captain. You're free to disembark.
Teşekkür ederim. Şimdi bir bakalım. Şunlar mı geldi? Arion'un çakmak taşı. Bu özel bir silah belli ki. Ve ben bunun yerine bunu kullanacağım. Bu da mı hafif değil? Aa, buyur. Burada bir tek bu gelmiş. Bunda benim için bir önemi yok.
Sam. O. Senin olay çok başkaymış be. Ha, bir tane daha mı var? %20 olumsuz itibar düşürüyor. Benim için çok önemli bir şey olabilir ya. İlerleyen düzeylerde yanlış bir şeyler yaparsak diye. Evet, kadro böyle. Parvati ile Felix'e gidiyorum.
Heard from the lasses down on 22 that you did a
Rizzo's Lemon Slap. Slap your whole family tonight.
Were I a gambling woman, I'd wager you're responsible for my mechanical safe return. I can't thank you enough.
Onun için şey yok mu ya elimde benim?
Valla giremedik ya hala.
Good luck getting to Jesse. And better luck if you do. Real piece of work.
Yani arkadaşlar çözdük bak, buraya robot doktor ayarladım ben size. Daha ne yapabilirim ya? Hani burası için. Hani daha ne yapabilirim yani? Bak, arkadaş canlısı diyor bana artık. Neyse. Hayati çözüm yaşattık buraya. O zaman bu bölümlük burada diyelim. Bir türlü şey yapamadık ya. Şu Jesse ile konuşamadık. Ama bundan sonraki şey zaten. Daha bir uzun bir bölüm yaparız. Rosewade'i temizleriz. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümlük burada bırakalım. Ne yaptık derseniz Doktor Vanna Dorset'in henüz tıbbi otomekanikleri gelmemiş buraya. Onun sevkiyatını kurtardık. Onlar geldi. Yani buraya da kalkındırıyoruz arkadaşlar. Buraya da <clears throat> neydi bu? Groundbreaker'da kaldırıyoruz. Groundbreaker'da ısıyı çözdük. Tıbbi olayları çözdük. Şu an doktor hasta, ya hastalar çok fazla, doktor azdı falan filan. O iki kısmı da çözdük. Burayı çok iyi bir hale getirdiğimizi düşünüyorum. Daha burayla işimiz bitmedi ama ara ara uğrayıp buradaki işleri halletmeye devam edeceğiz.